Merhaba değerli takipçilerimiz ve değerli müşterilerimiz. Ee, size bugün akşam yeni bir ürünümüzden bahsedeceğiz. Ee, Full Reyon Ar-Dek Led Armatür. Ee, Türkiye'de ilk imalatı bizdedir. Ee, piyasadaki farklı markalar altında satılan tüm ürünler bizim imalatımızdan çıkmaktadır. Ee, imalatçı firma güvencesiyle sizlerin beğenisine sunuyoruz bu ürünleri. Ee, ürünümüz şu anda gördüğünüz gibi fişli bir ürün değildir. Ee, iki yüz yirmi watt elektrikle çalışmaktadır. Ee, iç cephe, dış cephede, işte, e, bahçe duvarlarına, villaların dış cephelerine, e, resimlerin, tabloların etrafına, çevresine konulabilecek çok güzel dekoratif bir armatürdür. Mevsimsel şartlardan etkilenmez. Yağmur, kar, güneş ürünümüzü etkilemez. Oldukça kaliteli bir üründür. Ürünümüzün üç rengi mevcuttur. Montajı oldukça kolaydır. Ee, az önce belirttiğimiz gibi elektrikle çalışmaktadır ürünümüz. Pilli ya da solar sistem değildir. Hemen renkleri tek tek size gösterelim. Evet, şu anda gün ışığı rengi gördüğünüz gibi. Diğer ürünlere bakalım, amber ve beyaz. Belirttiğimiz gibi size gelecek ürün bu şekilde fişli gelmeyecek. Biz sadece ışık renklerini görebilmeniz adına buna fiş taktık. Şu anda takılı olan ürünümüz amber renk. Oldukça güzel bir renktir. Ee, iç cephede, dış cephede oldukça dekoratif bir görüntü vermektedir. Bir de beyaz rengi deneyelim Murat. Ürünümüz birinci kalite sert plastikten üretilmektedir. Ee, yine az önce belirttiğimiz gibi piyasadaki farklı markalar adı altında çıkan bütün ürünler, yani bu ve benzeri bütün ürünler bizim imalatımızdan çıkmaktadır. Ürünümüzün montajını da gösterelim. Ee, ürün antrasit ve beyaz renkten oluşmaktadır. Bir parçası antrasit, diğer parça beyaz renktir. Şu antrasit rengin renk olan parçanın altında tırnakla ya da bir e, tornavida yardımıyla çektiğimiz zaman çıkar. Şuradaki dört adet vidayı sökeriz. E, söktükten sonra elektrik kaynağından gelen elektriği arkadan çıkan klemense bağlarız. Montajını yaparız. L E D'tir, kendinden ledlidir ürün. Ampul değişimi vesaire gerektirmez. Çok uzun yıllar bozulmadan kullanabilirsiniz. Son olarak yine belirtelim. Biz e, bu ürünün size renklerini gösterebilmek adına ürüne fiş taktık. Ürün fişsiz gelir. Duvardaki elektrik kaynağına ürünü bağlarsınız.